Şimdi geçen zabıta olayı oldu bilindiği üzere. Bak Cengiz Ergün'ün belediye başkanlığında zabıta müdürlüğüne böyle bir tane ziyaret yapılacak var ya, taş üstünde taş koymaz. İşte Cengiz Ergün o yüzden Cengiz Ergün oldu. Kardeşim kallavi <laughs> oynatmaz yerinden bak kardeşim. Burada demek ki Mehmet Çerçi'nin otorite boşluğu var be kardeşim. Tufan Akdağ'ın yaptığı doğru değildi. Oradaki zabıtalar zan altında, töhmet altına bıraktı. O ayrı. Ama e, Mehmet Çerçi'nin orada otorite boşluğu var be kardeşim. Bugün zabıta ziyaret edildi. Yarın imar işleri ziyaret edilir bir başka siyasetçi tarafından. Yani daha önce başkan yardımcılarından Mustafa Irmak'ın bir kavgaya karışması işte bunun göstergesidir. Göstere göstere geldi. Yani bir yara aldınız mı o yaranın kanının durması öyle kolay değil. Bir süre geçmesi gerekiyor. Alınan önlemler olması gerekiyor.